Evet, bu ders sizden istemiş olduğum Pacman oyununu nasıl yaptığımı anlatacağım size. Oyunu yaparken videosunu çekmedim çünkü oyunu yapmak daha uzun bir süre alıyor. Şimdi bir saatlik bir video çekmektense oyunu bitirdikten sonra nasıl yaptığımı anlatan bir video çekmeye çalışacağım ki daha kısa olsun, daha net bir şekilde anlatabileyim size diye. Siz de böylelikle atladığınız, kaçırdığınız yerler varsa onlara buradan bakıp kendi düzeltmelerinizi yapabilirsiniz. Oyuna bir ekranla başladım. Bir ekran yaptım. Başlama ekranı yaptım ve burada tıkladığımızda Pacman oyunu başlıyor. Pacman karakteri şurada görmüş olduğumuz kukla. Bu kukla üzerinden hareket ediyor ve şu an kuklayı seçtiğimde önündeki siyah nokta kostümlerin içerisinde yer alıyor ve bu siyah noktaya göre ilerlemesini belirlemeye çalışıyorum. İki tane kostümü var. Bu şekilde ve bu şekilde. İsterseniz önce bir oyunu göstereyim aslında ben size. Karakterleri nasıl kodladığımı anlatmaya çalışayım daha sonra. Pacman karakteri oyunda hangi tuşa basarsam o yöne doğru otomatik olarak kendisi hareket ediyor. Elma karakterini yediğimde görmüş olduğunuz gibi buradaki hayalet karakterleri beyaza dönüyor ve Pac-Man'e zarar veremez bir hale gelmiş oluyor. Pac-Man karakteri, yani daha doğrusu hayalet karakterlerini mümkün olduğunca Pac-Man neredeyse ona o yönde hareket etmesini sağlayacakları şekilde kodlamaya çalıştım. Yani otomatik bir hareketi yok. Pac-Man nereye giderse o yöne doğru gitmeye çalışıyorlar. Ve belli bir süre sonunda bu elmaları yedikten sonra beyaza dönüyor ve beyazdan normal rengine döndüğü sırada tekrar eski başlangıç noktalarına gitmelerini sağlıyorum. Beyazken zarar veremiyorlar. Birazdan göstereceğim. Renkleri değiştiğinde artık zarar verebilir hale geliyorlar. Mesela şimdi yaklaştığımda bana doğru hareket edecekler ve bana ilk değdiğinde oyun bitmiş olacak. Şimdi isterseniz nasıl bu kodlama aşamasını yaptığımı anlatmaya çalışayım. Kukla 1, yani Pacman kuklam. Başlangıçta gideceği konumu belirliyorum. Büyüklüğünü belirliyorum ve daha sonra önündeki siyah nokta burada önemli oluyor işte. Siyah nokta Mavi rengine değiyor mu ya bakıyorum. Mavi rengine labirentlerin rengi. Mavi rengine değmiyor ise diyorum. Değiyor değil ise, yani değmiyor ise iki adım git diyorum. Eğer siyah renk mavi rengine değmiyorsa bu şekilde haritada hareket etmesini sağlayabiliyorum. Eğer yukarı oka basıldı ise dönüş stilini tüm yönlere yapıp sıfır yönüne, yani yukarı yöne dönmesini ve o tarafa doğru ilerlemesini sağlıyorum. Aynı şekilde aşağı oka basıldığında 180 derece, yani aşağı yöne yönelmesini ve dümdüz ilerlemesini istiyorum. Sağ okta sağ yöne, sol okta sol yöne ilerlemesini istiyorum. Böylece basılı tutmama gerek kalmıyor. Sadece o yöne yönelmesi, siyah nokta mavi labirente değmediği için o yöne doğru ilerlemesini sağlıyor. Başka ne var bunun içerisinde? Aslında diğer dekora geçtiğinde gizlenmesini sağlıyorum. Puanı sıfırlıyorum. Yeşil bayrak tıklandığında yine bulunduğu dekora geçmesini istiyorum. Oyun başlangıç dekoruna boyutunu ayarlıyorum. Konumunu ayarlıyorum. Ve sürekli olarak sonraki kostüme geçmesini istiyorum ki ağız kapatıp açma efektini verebilmek için. Kukla 5 ve kukla 77 şu ekranda sağda ve solda gözüken kuklalar. Özellikle bunları gizlemedim burada size gösterebilmek için. Eğer sağdaki kuklaya değerse otomatikman sola geçmesini, soldaki kuklaya değdiğinde de otomatikman sağa geçmesini sağlıyorum Pacman karakterinin bunlarla. Ve turkuaz rengine dokunuyorum. Turkuaz rengi neydi? Hayaletlerin rengiydi. Hayaletlere değdiğinde dekor 1 dekoruna geçmesini istiyorum ve durduruyorum. Dekor 1 dekoru da oyun bitti dekoru aslında. En kolay noktalardan bir tanesi de ekrandaki bu beyaz noktaları oluşturmak. Bu beyaz noktalardan şöyle başlatayım ve durdurayım ekranda gösterebilmek adına. Bu beyaz noktalardan bir tane oluşturuyorum. Hangi dekorda gözükmesini istiyorsam, hangi dekorda gizlenmesini istiyorsam onu ayarlıyorum. Ve göründüğü dekorda, yani bu labirentin olduğu dekorda kukla 1'e değip değmediğini sürekli kontrol ediyorum. Kukla 1 de bizim Pacman karakterimiz. Eğer kukla 1'e değiyorsa puanını bir kadar değiştirip gizlenmesini sağlıyorum. Kodlarımın hepsi bu kadar. Sürekli olarak bunu ekranda bu karaktere, bu kuklayı kopyalıyorum ve ekranda uygun olan yere yerleştiriyorum. Kopyalıyorum, ekranda uygun olan yere yerleştiriyorum ve bu şekilde ekrandaki ekranı dolduracak şekilde tasarımımı yapıyorum. Bu şekilde başla kuklası ekledim. Bunu da nerede gözükeceğini, nerede gözükmeyeceğini belirliyorum ve bu kukla tıklandığında labirentin bulunduğu sahneye geçişini ayarlıyorum. Birçok kuklamız zaten bu beyaz noktalardan oluşuyor. Beyaz nokta kuklalarımız çoğunlukta. Bunun dışında olan kuklamız ise Buradaki siyah noktalardan bahsetmiştim. Siyah kesimler geçişi sağlıyor. Sağa ve sola geçişini sağlıyor Pac-Man karakterin. Elma karakterleri. Elma karakterlerine baktığımız zaman ise bir kere ekranda sürekli gözükmemesi gerekiyor. Hediye gibi düşünün. Ekranda belli bir süre gözüküyor ve kayboluyor. Gözüküyor ve kayboluyor. Siz gözüken zamanı denk getirip Pac-Man'le elma karakterine değmeye çalışıyorsunuz. Gözüktüğü bir zaman elma karakterine değebilirseniz, sizin için kukla 1'e değiyor ise haber 1 haberini gönderiyor. Haber 1 haberi de nedir? Hayaletlerin içerisinde var olan haber 1 haberini aldığında ikinci kostüme geç. Normalde turkuaz rengine değdiğinde oyun bitti dekoruna geçiyordu. Benim ne yapmam lazım burada? Beyaz olduğunda onların rengini beyaza çevireceğim. Beyaz olduğunda eğer Pac-Man karakterine değerse oyun bitti dekoruna geçmeyecek. Bu şekilde elma karakterini çoğaltıyorum ve ekrandaki yerlerine yerleştiriyorum. Başka hiçbir farkı yok diğer elma kuklalarının da. Hayalet kuklasına geldiğimizde biraz karışık olarak gözüküyor olabilir. Şöyle özetlemeye çalışacağım size. Yine gözüktüğü ve gizlendiği yerleri ayarlıyorum. Dekor 1 olduğunda gizlen, tıklandığında gizlen, boyutunu ayarla vesaire gibi. Az önce söylemiştim. Haber bir haberi ne zaman geliyordu? Haber bir haberi eğer ki Pac-Man karakteri elmaya değerse geliyor. Elmaya değerse ne diyorum ben burada? Hayalet 2 kılığına geç. Hayalet 2 kılığım ne? Beyaz olan kılık. Beyaz olana geçtiğinde Pac-Man karakterine değse bile oyun bitmiyor. Çünkü ben kodlarken renge göre kodlamıştım. Turkuaz rengine değerse oyun bitsin demiştim. Burada beyaz rengine geçtiği için haber aldığı anda oyunu bitmiyor. Ve 15 saniye boyunca da beyaz kılıkta kalıyor hayaletler. Daha sonra oyuna ilk başladığı konumlarına gidiyor ve ilk rengine geri dönüyor. Bu şekilde zarar verememesini ayarlamış olduk. Peki nasıl hareket ediyor? Hareketlerine bakacak olursak yine labirent ekranına geçtiğinde gözüküyor ve ekranda belirlediğimiz konuma gidiyor. Daha sonra mavi rengine dokunuyor değil ise, yani labirente değdiğinde labirentten geçememesini yine bu kodla sağlıyorum. Mavi rengine değmiyor ise kukla bir yönüne yönel ve bir adım git. Kukla bir yönü Pac-Man'imizin yönü. Kukla bir Pac-Man'di. Pac-Man'e doğru yönel ve Pac-Man'e hareket et istiyorum burada. Ama ne şartım? Mavi rengine değmiyor ise, yani labirente değmiyor ise, labirente değiyor ise duracak. Peki burada Nasıl hareket edecek? Eğer labirente değmiyor ise kukla 1'in konumu buradaki hayaletin konumundan küçük ise hayaletin konumunu da azaltmaya çalışıyorum. X konumunu eksi 1 kadar değiştir diyorum. Değilse X konumunu artı 1 kadar değiştir diyorum. Bu X konumunu kontrol ettiğim kısım. Y konumunu kontrol ettiğimde yine Pac-Man'in Y konumu hayaletin Y konumundan küçükse hayaletin Y konumunu 1 azalt diyorum. Değilse 1 artır diyorum. Buradaki şartlarım benim labirente değmediği konum içinde. Labirente değdiği konum için bakacak olursak eğer mavi rengine dokunuyor ise diyorum. Bu sefer ne yapmam lazım? Mavi rengine dokunmayana kadar tekrarla kod bloğunu alıyorum. Mavi rengine dokunuyor değil ise olana kadar tekrarla diyorum. Yani labirentten kurtulana kadar bu hareketleri tekrarla. Neyi tekrarlayacağım? Burada tamamen sizin mantığınıza kalmış aslında. Ben böyle bir mantıkla yaptım. Kukla 1'in X konumu hayaletin X konumundan küçük ise X konumunu 2 kadar değiştir. Değilse eksi 2 kadar değiştir. Yine kukla 1'in Y konumu hayaletin Y konumundan küçükse Y konumunu 2 kadar değiştir veya Y konumunu eksi 2 kadar değiştir. Ve daha sonra kukla 1'in Y konumu hayaletin Y konumundan büyük ve kukla 1'in X konumu hayaletin X konumundan büyük ise bu durumda X konumunu ve Y konumunu eksi 2 kadar değiştirip değilse X konumunu ve Y konumunu artı 2 kadar değiştiriyorum. Yine aynı koşulu burada da sağlıyorum. Burada da kukla 1'in X konumu, kukla 1'in Y konumu hayaletin Y konumundan küçük ve kukla 1'in X konumu hayaletin X konumundan küçük ise X konumu ve Y konumunu 2 kadar artırırken değilse X ve Y konumunu eksi 2 kadar değiştiriyorum yine. Aslında bütün kodlarım bunlardan ibaret. Buradaki kodlar hayaletin Pac-Man'in konumuna göre hareket etmesini sağlıyor. Yukarıdaki kodlar hayaletlerin konumunu, görünmesini ve görünmemesini sağlıyor. Yine haber bir haberi çok kritik burada. Haber bir haberi geldiğinde Pac-Man'e zarar verememesini sağlıyorum 15 saniye boyunca ve daha sonra başlangıç noktalarına gitmelerini sağlıyorum. Elma karakteri yine aynı şekilde. Farklı bir kod yok. Bakıyorum başka özetleyebileceğim, anlatabileceğim başka bir şey var mı diye. Buradaki diğer karakterler, yazı karakterleri zaten ekranda gözüken yazı. Herhangi bir özelliği yok. Herhangi bir kodlama yok içerisinde. Sadece gizlen ve görün kodlarından ibaret. Bunun dışında da oyunumuz bu şekilde oynanıyor. İlk başta göstermiştim. Tekrar şöyle bir göstermeye çalışayım.
Bakın şuradan da farkı anlayabiliyorsunuz. Hepsi şu anda ekranın sağına doğru hareket etmeye çalışıyor. Bu tarafa geçtiğimde hepsi bir anda sola doğru hareket etmeye çalışıyor. Şu şekilde değdiğimde zarar veremediğini görün istiyorum. Bunu göstereyim. Bu şekilde. Birazdan 15 saniye dolduğunda hepsi tekrar başlangıç noktalarına gidecekler ve benim üzerime gelmeye çalışacaklar. Bana ilk dokunan da oyunu bitirmiş olacak.